Trepang 2 oynuyoruz. Birinci oyunu oynamadım ama bu oyun konusunda güzel beklentilerim var. Tıpkı Fear oyunundaki gibi zamanı yavaşlatabiliyoruz ateş ettiğimiz sırada. Bu da aksiyon iliklerimize kadar yaşamamızı sağlayacak. Şimdi oyuna geçelim. Oradasın. Evet. Baştaki patlamadan anladığım kadarıyla bir felaket olmuş. Dünyanın sonu. Biz de sığınakta mıyız? Sığınaktayız herhalde. O bağlıyız. Ne videosu izleyeceksiniz bize? Hayır. Alizade klibi olmaz. Evet. Bir patlama olmuş, anladık. Hikayeyi böyle anlatacak herhalde. Oo. Birinin boynu kütledi. Aa, görünmez oldu. Biz doğa videosu izliyoruz. Bizi rahatsız etmeyin kardeşim. Ne oluyor? O nasıl bir çığlık ya? Tam bir patlama olmuş. Dünya yok olmuş. Allah. Ekrana ateş etti. O bizi mi vurdu? Ne oldu? Ne oldu hocam? Ya kalktık. Böyle mi başlıyor? Hikayeyi böyle rahat bir şekilde anlattı. Başladık, evet. Video izliyorduk. Biri geldi. Ağız yüzü kapalı bir abi. Videoyu durdurmak için ateş etti. Bizi zehirliyorlar mıydı? Ne yapıyorlardı? Anlamadım. Askerleri öldürmüş. O fizik güzel. Çarptığım adamlar hareket ediyor. Bizi ben kapıya F'ye basmadım bu arada. Dokunduğum gibi açıldı. Oo, birileri koştu. Subject 106 kaçtı diyor. 106 biziz herhalde. Koşuyorlar deli gibi ama çok önemli biriyiz demek. Koridora doğru gidelim. Askerler geçiyor.
Buradan gideceğiz anladığım kadarıyla. Auto saving. Bir şey olacak. Auto save aldıysa. Yalnız mekanlar gerçekten Fear'daki mekanlara benziyor. Kim görüyor beni ya? Aşağıdan birileri geçiyor herhalde. Asansör mü geliyor? Vallahi asansör geldi. Arkadan biri gördü beni. Hayır, gelmeyeceğim. Adamlar var orada. Bu ne? Can. Aha. Biri koşuyordu peşimden galiba. Gidiyorum ama. Nereye gidiyorum? Aha. Biri ateş ediyor. Sıkmayın, sakin olun. Sakin olun. Locked diyor. Bura açılsa iyi olur.
Do you have eyes on 106?
Oo, oo.
Security station.
Burayı temizlemişler. Oo.
All units be advised, security station is not responding.
Doğranmış birileri. Bu ne, çelik yelek?
Control, this is 2.
Aha.
Should we go investigate?
Aa, anahtarla
Negative, Echo 2.
kelepçeleri açtık. Oo, silah. Mermi var. 39 mermi var. Hatta 39 değil. 42. Bu ne? Mouse 1. Aa. Ya bunu buraya niye, bu tuşu niye buraya koydunuz ki? Sağ tıka koymuşlar şu vuruşu. Evet. Bakalım.
This is Echo Find subject 106 anywhere.
Silah tutuş hoş. Sol alt tuşuyla kayıyormuşuz. Yani şunu göstermek için buraya gaz mı koydum? Gene bir autosave aldı. Yine bir şey yaşanacak gibi. T ile flash açıyoruz. Burada ne var? Ne oldu? Bir şey aldım. Mermi aldım galiba. Aynen, mermi aldım. Işığı kapatalım. Burada görmeyecek bir şey yok. Şuradan can alalım. Nasıl alıyor? Almadı. Buradan gireceğiz, anlaşıldı. Uf. Yanlışlıkla kaydım. Nereye kadar geldi? İyi kayıyor maşallah.
We're checking a maintenance tunnel now.
Sağ solu kontrol edin diyor. Foxtrot kimse artık.
There's nothing here.
Adamlar geçiyor burada.
Stay behind and cover this entrance.
Arkamda kal, beni koru diyor. Anlaşıldı. Ne oldu, ne oldu şimdi? Eğil dedi bana. Aha. Yakaladım. Gel şu kenara. Masuki kill diyor. Bu ne lan, yumruk at. Ya boşuna mı ben götürdüm seni oraya? Lan biri var mı?
Aha. Aşağıda adamlar var. Sağ sol kes. Görmedi bu. Bu gördü ama işte. Oo, duvarlar falan kırılıyor. Fizik iyi, fizik iyi. Mermi mi aldım, ne aldım? Işığa gerek yok, görüyorum zaten. Kırmızı kapı açılmıyor. Evet, şuradan yukarıdan mı tırmanacağız? Oo, bir autosave daha. Cloak mı? Aha! Görünmez oldum. Bu güç oyunun başında bizi kurtaran adamda da vardı. Q focus diyor. Oy! John Wick gibi hissediyorum şu an. İki mermi attım adama. Oy!
Control, I lost signal Foxtrot Lead.
Çok iyi, çok iyi.
Last position maintenance tunnel.
Aha! Uzi. Uzi değil.
Control, this is Echo.
Bak, neyse artık.
We're investigating Foxtrot's last known position.
Kim konuşuyor ya? Telsizmiş. Ya gene mi ya? Ya şu kayma şeyini gazı gereksiz yapmışsın. Aha! Pompalı.
Oradasın. Bir like atar mısın?
Gelin hocam. Neredesiniz? Neredesin Caney? Parçalandı bu arada bence. Harbiden parçalandı. Mermiler arasında dans ediyorum. Adeta. Beynini parçaladım. Sarsılmalar falan güzel olmuş. Güzel yapmışlar.
Echo 2, this is Echo 1. What is your status? Over.
Yine bir autosave. Aha. Görünmez olduk. Bu ne hocam? Enayi. Ya beni anlamadım yani. Görünmezken çarpınca anlamadım. Oy, pompalı fazla güçlü. Yine ben bir şey sektiriyorum ama adamın kafasını mı sektirdim? Bir şey sektirdim. Açıl. Açıldı. Yine bir autosave.
Oo, burada birileri parçalanmış. Biraz da bununla gidelim. Bunu denemedik. Oo, burada birileri doğranmış. Fena. Fena doğranmış burada. Lan flash geliyor zannettim. Aa. Bu bizi kurtaran adam değil mi? Kendine saplamış kılıcı. Niye intihar etti lan? Yüzünü bir açıp bakaydık. Bu ne? Piramit piramit bir şeyler var. CV. CV'sini düşürmüyor. İyi, CV'nin kaliteliymiş. İşe alındı. Katana'yı alabiliyoruz mu? Katana'yı ver lan. Alamadık. Katana'yı da alsaydık fena olmazdı.
Keep your eyes on those monitors.
Aha.
Could be anywhere. They were trying, but the equipment is all kinds of
Bu beni görür.
Dropping a flare.
Onun patladığını bilmiyordum.
Got it! Covering you!
Ben onu duman yayacak zannettim. Adamlar havaya uçtu.
Man down!
Kaskı uçtu adamın. Oy, delik deşik oldu baksana. Fizik motoru çok iyi. Yani tatmin ediyor. Stres atmalık oyun resmen. Herkesi tarayasım var şu an. Ama hikayede merak ettim. O adam bizi kurtarıp niye intihar etti mesela?
Subject 106 is en route to your position. You need to hold your ground.
Oo, bırak kalabalıklaştı.
He's not getting past us.
Ne yapabiliriz? Görünmezlik öyle çok uzun sürmüyor bu arada. Ama yavaşlatma uzun sürüyor. Bunun içinden mermi geçiyor.
Echo 3, this is 4. We're in the elevator. We're arriving shortly.
Ne? Elevator mı? Birileri geliyor. Mermi değiş. Görünmez oldum.
I'm moving!
John Wick style'a sana, sana, sana. Oy. Çok iyiydi, iyiydi, iyiydi. E'ye bastım yanlışlıkla, görünmez oldum. Yukarı çıkıyoruz. Karşımıza adam çıkabilir bu arada. Hiç belli olmaz. Genelde böyle sahnelerde çıkar çünkü.
I got your back! I'm moving!
Left out mu? Ne oluyor lan? Allah. Bu ne?
Böyle mi yapacağız? Bu ne ilginç mekanik lan. Kafasına vursam. Kafasına vur. <laughs> Bayılttım kafasına. Bu ne ilginç mekanik. Kayarak adamları yere düşürüyoruz. Bir tık görünmez oldum. Ses geliyordu ama kimse yok gibi. Bu ne? Oo, susturuculu. İşe yarıyor mu acaba? Çok merak ettim şu an. Aha. Birileri var. Oy, oy. Hitman. Yalnız bir şey diyeceğim. Böyle bir Hitman oyunu yapılsa oynanır ya. Vallahi oynanır. Aa, bomba attım. Lan her şey havaya uçtu. Bir ağır çekim. Neredesin? Tabanca daha zevkli gibi ya. Tak. Üf. Tabanca gerçekten çok zevkli. O kim ya? Buradan mermi geçiyor mu? Geçmiyor. O zaman bir görünmez oldum. Sen bir malsın gibi. Aynen. Güzel. Sıkıntı yok. Şuradan bir can alalım. Canım hala mı full ya? Bir şey merak ettim. Cam nasıl kırılıyor? Cam kırılmış zaten. Burada var mı? Oy. Fizik. Güzel fizik. Mekanikler güzel. Hoşuma gitti. Nereden gideceğiz? Buradan mı? Buradan geldik zaten. Buradan mı gideceğiz? Aynen. Autosave aldı yine. Yine adamlar geliyor. Oo, bunların zırhı var. Tek yemiyor. Bomba geldi. Yavaşlattım. Beyne yedin iki mermi. Tak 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 tak. Çok iyi ya. Ağır çekim cam kırılmasını da gördük. Sevil'den su içelim. Evet ama nereye gideceğim konusunda biraz daha yardımcı olsa oyun. Yani adamların geldiği yöne doğru gitmek tabii ki ilk seçenek. Buradan geldik. Adamlar nereden geldi? Karşıdan geldi. Tamam, çıkışa doğru ilerliyoruz. Bu ne? Customize weapon. Bu ne? Weapon part. Susturucu zaten var elimde.
Hocam susturucu elimde zaten var. Var. Aa, lazer. Lazer de taktım. Oo, işte bu tabancayla oynanır şimdi. Ne oldu? Elektrik gitti. Ne oluyor? Allah! Bu ne? Bunlar hızlı hareket ediyor. Ha, düşman çeşitliliği de var yani. Cana yaratık zannettim. O nasıl kask? Allah! Vur lan. Al lan. Al. Al. Geber.
Hey, fuckface! It's just you and me! It's over here!
Buraya bak buraya. Nasıl askersin? Bu ne? Drone. Ne oldu? Evet. O zaman bölüm bitti arkadaşlar. Trepang 2 gördüğünüz gibi mekanikleriyle, fiziğiyle, ateş ederken o zamanı yavaşlatma mekaniğiyle çok zevkli bir oyun. O oyunun başında da dediğim gibi Fear'daki esinti var bunda da. Grafikler tatminkar, fizik güzel. İndirimdeyken alıp oynayabilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Tam stres atmalık. Ben devam edeceğim.